Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili izleyicilerim, Keşif Arazi'ye hoş geldiniz. Keşif Arazi'de 507 metrekarelik bir arsanın yanındayız. Burası neresi? Balıkesir Altıeylül Gökçeler Köyü. 138 ada 3 parsel Gökçeören Köyü. Evet, şurada yazdım tekrar. 507 parsel Altıeylül Gökçeören Köyü 138 ada 3 parselde 507 metrekarelik bir arsa var. Arsamız hemen köyün kenarında. Burası büyük bir köy. Susurluk yoluna 7 kilometre mesafede. Susurluk yoluna 7 kilometre mesafede. Balıkesir'de tahminen 20 kilometre mesafede bir yerimiz. Abimiz burayı satıyor. Bize de dedi ki gidip çekiver, yayına koyalım. Biz de ajans hizmeti olarak geldik buraya kadar. Gönen'den buraya gelmemiz yaklaşık 1,5 saat aldı. Şimdi arsamızı yakından görüyoruz. Arkadaşlar işte yolumuz parke taşı. Arsamız burası, bakınız hemen köyün kenarında. Çok hafif %10, %15 bir meyil var. Karşısı mera, bakınız. Evler var. Nereye cephe? Güneye cephe. Şöyle geliyoruz. Buradan bak, burada iki katlı bir ev var. Çöp tenekesi var. Ve arsamızın kenarında bir tane badem ağacı var, bakınız. Evet. Şöyle baktık. Evet, arsamız işte burası arkadaşlar. Şimdi içine de gireceğiz. Evet arkadaşlar. İşte şurada hemen arsamız buradan başlıyor. Bak bir kısmını ekim yapacaklar herhalde. Hava da bugün çok güzel, bakınız. Devam ediyor. Sol tarafta iki katlı evler var. Komşu da var. Karşıda bir mera var. Koyunlar yayılıyor, bakınız. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Evet, arsamız burası.
Arsamızın bakınız aslında girişi bu tarafı. Buradan da çekiyoruz. Bak yukarı doğru gidiyor. Evet, arsamızın içine girdik sevgili izleyiciler. Arsamız gördüğünüz gibi biraz meyilli ama harfiyat yaparak buraya güney cephe bir ev yapılır. Burada evlerin olduğu yer hep arsalar hep meyilli zaten. Köy yer burası bakınız. Güzel bir toprak. Yanında bir arsa daha var. İki parça yer. Aşağı doğru gidiyor. Mesela kabakların oraya kadar gidiyor arsamız.
Keşif Arazi Emlak Reklam Ajansı gururla sunar. Arazinizi kısa sürede satmak istiyorsanız, arazinizi satmanın mantıklı ve en garantili yolu birlikte pazarlamaktır. Keşif Ajans size satış ve pazarlamada klasik yöntemlerden %90 daha etkili ve garantili bir teklif sunuyor. Böyle profesyonel bir çalışmayı kendinizin yapma imkanı ve şansı hiç yok. Emlakçılara ve reklamcılara da yaptırma şansınız da oldukça zor. Biz yapıyoruz. Biz araziye bizzat gidiyoruz. Açık ve etkili sunum, ilan ve pazarlama, sosyal medya ve reklam yönetimi, emlakçılarla ve yatırımcılarla paylaşım, müşterilerin arazi sahibiyle doğrudan görüşmesi, sürekli reklam paylaşımı ve güncelleme, on binlerce, yüz binlerce kişiye ulaşım. Reklamcılık ve TV programcılığında 25, emlakçılıkta 13 yıllık tecrübe ve birikimle Kadir Demircan tarafından bizzat yerinde yapılan kamera, fotoğraf, drone çekimi ve çok özel etkili ve açık sunum. Arazi değerlendirmesi ve özel ekspertiz çalışması, açık ilan ve sunum yapıyoruz. Yer, adres, ada parselin açık ve net ilanı sayesinde herkes görmüş oluyor. Seslendirme, kurgu, yayın, paylaşım, özel reklam. İlanlara arazi sahibinin telefonunu da yazıyoruz. Dik ve yan iki video yapıyor ve yayınlıyoruz. Her ay videoları yeniden yüklüyor, ilanları güncelliyoruz. Sürekli reklam yapıyoruz. Arazi sahibi internete adını, soyadını, köyünü, telefonunu veya arazinin miktar ve vasıflarından birini yazdığında bütün ilanlarına ulaşabiliyor. Satıcı, mal sahibi ilanları kendi sosyal medyasında paylaşarak pazarlamaya destek oluyor. Arazi sahibine isterse çekimleri gönderiyoruz. Kendisi de ilan girebiliyor, istediği emlakçılara, çevresine, potansiyel müşterilerine verebiliyor. Ciddi müşterileri bizzat arazi sahibiyle görüştürüyoruz. Bu proje Türkiye'de bir ilk. Bu uygulama ile kısa sürede çok yer satıldı ve herkes memnun oldu. Sosyal medya reklamı ve pazarlama hizmeti. Mal sahibinin de taşın altına elini koyması ile birlikte satış ve pazarlamadan %90 kesin sonuca daha çabuk ulaşıyoruz. Arazi satılıncaya kadar yayınlar ve reklam devam ediyor. 15 gün içinde çekim, montaj, yayın, reklam bitmiş oluyor.
Özel satılık tabelası isterseniz onu da yapıyoruz. Satış şansı daha da artmış oluyor. Gerisi nasip ve kısmet işi. %100 satış garantisi vermiyoruz. Zaman kaybetmeyin. Karar vermek başarmaktır. Balıkesir ve Çanakkale bölgesi başta olmak üzere tüm Marmara bölgesinde çalışıyoruz. Özel istek ve anlaşma dahilinde Türkiye genelinde de çalışıyoruz. Bütün bu işlemler için ilk etapta sizden sadece masrafın yarısını, satış veya vazgeçme sonrası da diğer yarısını alıyoruz. Satılık yeriniz varsa etkili ve garantili çözüm, taşın altına sizin de elinizi koymanız ve birlikte pazarlama sistemidir. Proje katkı payı, ilk peşinat, Balıkesir, Çanakkale 5000 Türk Lirası. Satış sonrası veya vazgeçerseniz 5000 Türk Lirası daha. Toplam 10.000 Türk Lirası. Başka ödeme yok. Bursa, İstanbul, Kırklareli, Edirne, Tekirdağ 10.000 Türk Lirası. Satış sonrası veya vazgeçerseniz 10.000 Türk Lirası daha. Toplam 20.000 Türk Lirası. Başka ödeme yok. Marmara bölgesi dışındaki yerleri ayrı fiyatlandırıyoruz. Keşif Arazi Emlak Reklam Ajansı, Marmara Arazi Reklam ve Pazarlama Ajansı, Kadir Demircan. 0536 606 27 30. Adres: Altay Mahallesi, Şehit Mustafa Karakaş Caddesi, numara 41A, Gönen, Balıkesir, Türkiye. Teşekkür ederiz.